Kanalımıza hoş geldiniz. Çok enteresan bir hikaye geldi. Okuduğumda şaşkınlığımı gizleyemedim. Bu yüzden sırada hikaye olmasına rağmen biraz öne aldım bunu. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Selamlar Hikaye Saati. Bu hikayeyi yazıp yazmama konusunda çok kararsız kaldım. Çünkü biraz değişik ve inanılması güç bir hikaye. Daha önce böyle bir şey duymadığınıza eminim. Benim hikayem yağmurla ilgili. Olayların ilk başlangıcı on beş yaşlarıma dayanıyor. on beş yaşındayken anneannem vefat etmişti. Onu çok severdim. Ölümünü kabullenmem kolay olmadı. Cenazesinin olduğu gün çok fazla yağmur yağdı. Hatta öyle bir yağdı ki sel gitti sanki. Akşam olduğunda balkona çıktım. Yağmur devam ediyordu. Toprak kokusunu içime çekiyordum. Ve ağaçların arkasında parlayan bir şey fark ettim. Miyop olduğum için hemen gözlüğümü takıp tekrar baktım. İnanılır gibi değildi. Karşımda duran anneannemdi. Gülümsüyordu. Üzerinde bembeyaz bir elbise. Çok korktum o an. Hemen içeri girdim. Annem baktı yüzüme. Ama üzüldüğüm için kötü halde olduğumu düşündü. Bir şey sormadı. Tam anlatacaktım, vazgeçtim. Zaten inanmazlardı. Onu çok seviyordun, bu yüzden etkilendin derlerdi eminim. Bir de deli muamelesi yapılabilirdi. Bu yüzden içimde tuttum. Ama biriyle paylaşmayı da deli gibi istiyordum. O gün öyle geçti. Bir hafta sonra yine inanılmaz bir yağmur yağdı. Bu sefer pencerenin önündeydim. Perdeyi açtım sonuna kadar. Dışarıyı izliyordum ve yine onu gördüm. Anneannemi. Uzaktaydı yine ve havada duruyor gibiydi. Sanki uçuyordu. Korkarak baktım yine. Aynı yüz ifadesi vardı. Mutlu ve halinden memnun gibiydi. Perdeyi kapattım ama o kadar çok korkmuştum ki yatağa girdim. Korkuyla tavanı izliyordum. O anda bir ağırlık çöktü üzerime. Normalde hiç uykum yoktu. Ama sanki uyku ilacı içmişim gibi bir anda uykum geldi. Uyuyakaldım istemsizce ve rüyamda anneannemi gördüm. Aynı şekilde ben pencereden dışarı bakıyordum ve anneannem karşımdaydı. Bir anda bana doğru yaklaştı. Uçar gibiydi ama. İyice yaklaştı ve benimle konuştu.
Benden neden korkuyorsun dedi. Anneanne sen ölmedin mi dedim. Öldüm. Ama bak buradayım. Sana bakmak istedim sadece. Seni özledim dedi. Ben de seni çok özledim ama korkuyorum dedim. Korkma oğlum, korkma diye başımı okşadığı anda uyandım. Saate baktım. Çok ilginçti. Pencereden bakmamın üzerinden sadece bir dakika geçmişti. Bir dakikada nasıl uyuyabildim, nasıl rüya görebildim bilmiyorum. Ama içime huzur doldu bir an. Tüm korkum geçti. Rüyamda anneannemi görmek bana kendimi iyi hissettirdi. Korkularım geçince biraz rahatladım tabii. Belki hayal, belki gerçek. Ama onun bana zarar vermeyeceği kesindi. Ben onun torunuydum. İşte hikayem böyle başladı. Yağmur yağarken anneannemin ruhunu görerek. Bu olayların üzerinden üç yıl geçmişti. Yakın bir arkadaşımı kaybettim. Ölmeden bir gün önce onunla buluşmuştuk ve gelecek hakkında planlarımızdan bahsetmiştik. Onun ölümü de çok yıprattı beni. Haberi aldıktan sonra iki üç gün kendime gelemedim, konuşamadım. Onun cenazesinden bir ay sonra yağmur yağdı ve ben o akşam da arkadaşımı gördüm. Anneannemden sonra başkasını görebileceğimi düşünmemiştim. Hem de onu evimin içinde, odamda gördüm. Yatağımda uzanıyordum, yağmurun sesini dinliyordum. Bir şimşek çaktı o anda. Odanın içi aydınlandı. Saliselik bir an. İşte o saliselik parlama ile odamda arkadaşım belirdi. Nasıl bir çığlık attıysam annem ve babam odaya geldiler hemen. Onlar geldiğinde o arkadaşım yok oldu. Beni sakinleştirmeye çalıştılar. Konuşmayı beceremiyordum, öyle bir haldeydim. Kekeliyordum ama dediklerimi anlamıyorlardı. Çok zor kendime geldim. Gelince de yine anlatmadım. Bilmiyorum nedenini ama söylemek gelmedi içimden. O günden sonra ne zaman yağmur yağsa ya anneannemi ya da arkadaşımı gördüm. Başka zaman olmuyordu. Sadece yağmurlu havalarda oluyordu. Bunun nasıl bir izahı var bilmiyorum. Hatırlar mısınız, Ruhsar diye bir dizi vardı. Ölen kadının ruhu yağmurlu havalarda geliyordu. Aklıma o dizi geliyor. Bir zamanlar gülerek izlediğim o dizi benim hayatımda gerçek oldu. Hatta bir gün köye gitmiştik, piknik yapacaktık. Ama hava istediğimiz gibi gitmedi. Yemek yediğimiz esnada yağmur başladı. Bu arada da biz üstü kapalı çardak gibi bir yer vardı, oraya girdik. Ama yan taraflar açık olduğu için ıslanıyoruz doğal olarak. Oraları da sofra beziyle falan kapatmaya çalıştık. Bizimkiler bununla uğraşırken benim de elimde çöpler vardı. Onları atacaktım. Çardaktan çıktım. Çöpün yanına geldiğim anda arkadaşımı gördüm. Her seferinde aynı ürpermeyi ve korkuyu yaşıyordum. Çöpü atamadan geri koştum.
Kuzenime verdim, sen şu çöpü at gel dedim. Korktum çünkü. Onu gönderdim o yüzden. Zaman geçtikçe olaylar artmaya başladı. Ben onları gördüğümde hiç konuşmadan gidiyorlardı. Ama sonra konuşmaya başladım. Zamanla göre göre alışıyorsunuz, gerçekten öyle. Anormal olan ne varsa süreklilik kazandığında artık normalleşiyor. Bende de öyle oldu. Aniden karşımda gördüğümde ürküyordum birden. Ama sonra alışıyordum. Bu alışmalardan sonra durum konuşmaya geçti. Ve dediğim gibi sadece yağmurlu havalarda. Ben yirmi iki yaşlarımdayken bir arkadaşımın evinde kalacaktım. Beraber sohbet ederek vakit geçirecektik. Gece saat iki üç gibiydi. Hala muhabbet ediyorduk ve hava gürlemeye başladı birden. Yağmur yağacaktı, çok belliydi. Benim gözüm sürekli etrafta. Ne zaman göreceğim, kimi göreceğim diye bakıyorum. Kimseyi görmedim o an. Sohbete devam ediyoruz. Arkadaşım içecek getirmek için mutfağa gitti bir ara. Ben odada onu bekliyordum. Ve bir anda bağırma sesi geldi içeriden. Hemen mutfağa koştum. Baktım arkadaşımın eli kanıyor. Yerde de cam kırıkları var. Çok kötü kesilmiş eli. Sesi duyunca ailesi de geldi bir anda. Biz elini sardık. Ne oldu dedim. Annesi gelin yanında bana çaktırmadan sus işareti yaptı. Biraz durunca annesi gile ben iyiyim siz gidin kaza oldu işte dedi. Onlar odadan çıktı. Ailesi gidince sordum ne oldu içeride diye. Çekine çekine söyledi. Ben mutfakta birini gördüm dedi. Kimi gördün? Hırsız gibi mi dedim. Yok değil. Anlatacağım ama bana inanırsan eğer dedi. Zaten yalan söyleyecek bir çocuk değil. Tabii inanırım, ne oldu anlat dedim. İçeride yaşlı bir kadın gördüm. Sana yemin ediyorum hem de havadaydı dedi. Ben de anlamazlıktan geldim önce, belli etmedim. Nasıl olur bu falan diye şaşırmış gibi yaptım. Sonra o kendinden şüphelendi. Uykusuz kaldım herhalde, ondan böyle bir şey gördüm dedi. Bu arada elini kesme olayı da şöyle olmuş. Bardaklar varmış elinde. Korkuyla bardakları sıkmış, onlar da kırılınca eli kesilmiş. Bu böyle hayal gördüm herhalde diye konuşunca durumuna üzüldüm. Ve zaten yaşadığım olayları paylaşacak birine çok ihtiyacım vardı. O an ona anlattım. Şimdi ben sana bir şey anlatacağım. İnanma sırası sende dedim. Baktı şaşkınca. O gördüğün kadın benim anneannem dedim. Suratıma öyle bir bakışı vardı ki sanki Fransızca konuşmuşum gibi. Korkma ama zarar vermiyor dedim. Sonrasında en başından yaşadıklarımı anlattım. Şimdiye kadar da başka hiç kimse bilmedi. Bir tek ona anlattım. O da anneannemi görebildiği için. Benim dışımda gören ilk ve tek kişi oldu. O nasıl görebildi anlam veremedim.
Sonra bir gün şehir dışına çıkmıştık babamla. Yolda arabayla gidiyorduk. Babam yorgun gözüküyordu. Baba gel yer değiştirelim, ben kullanırım, sen yoruldun dedim. O da biraz uyumak için benimle yer değiştirdi. Yarım saat falan gittik. Yol karanlık. Tabelalar hafif okunuyor. Ben de söylemiştim miyop olduğumu zaten. Gözlüğümü taktım gidiyorum. İleride yolun ortasında duman gibi bir şey vardı. Hareket ediyordu, sürekli değişiyordu. İyice yaklaşınca kayboldu. Neyse dedim, göz yanılması oldu sanırım. Bir on beş dakika daha gittik. Yağmur başladı. Silecekler sürekli çalışıyordu. Bir anda bastırdı. Babam da uyuyor. Arkadan biri selektör yaptı. Ben sağa geçtim geçebilsin diye ama geçmedi. Hatta yavaşladım acelesi mi var diye, yok geçmiyor. Ama arkadan bir ışık geldi, ona eminim. Tekrar aynı ışığı hissedince baktım aynadan. Bakmamla da kaza yapmam bir oldu zaten. Arka koltukta anneannemi ve arkadaşımı gördüm. İkisi de oturmuş aynadan bana bakıyorlardı. Öyle bir panikledim ki sağa sola savruldum. Bir de yağmur yağmıştı zaten, yerler buzdan daha kötüydü. Kötü bir kaza yaptık anlayacağınız. Çok şükür babama da bana da bir şey olmadı. Ama araba diye bir şey de kalmadı. Konuşabildiğim olayı anlatayım şimdi de. Ben gece uyuyordum. O anda birinin saçıma dokunmasıyla uyandım. Gözümü açtım, karşımda anneannem. Oğlum dedi. Sıçradım yine. Oturdu yatağımın kenarına. Ayılamadığım için o an rüya gibiydi. Bizleri çok özlediğini anlattı. Niye mezarıma gelmiyorsun hiç dedi. Geldiğinizde seviniyorum ama gelmezseniz üzülüyorum dedi. O an anneanne neden dünyadasın hala? Neden seni görüyorum dedim. Buna cevap vermeden kayboldu. Bir ölüyle konuşmak kulağa garip geliyor, farkındayım. Her şey hayaldi diye açıklanabilir. Belki de şizofren diye. Ama bu son olay, onu açıklayabilmek imkansız. O olay da şöyle oldu. Teyzem çok hastaydı. Biz hastanedeydik. Onun başındaydık. Ameliyata girecekti. O ameliyata girdi. Biz de koridorda teyzemin eşi, kuzenim, annem, babam bekliyoruz. Zaten bir tane teyzem vardı. Beş saat geçti, altı saat geçti. O ameliyattayken bir yere de ayrılamıyoruz. Babamlar arada sigara içmeye çıkıyor, o kadar. Kimse de bir şey yiyecek, içecek iştah yok. Zaten doktorlar da riskli olduğunu söylemişti ameliyatın. İşte o anda ben ameliyathanenin kapısından anneannemin çıktığını gördüm. Yine bir tek ben görüyordum onu. Gülümsüyordu. Her zamanki gibi. Koridordan geçti, hatta süzüldü. Sonra arkasından teyzem çıktı. O da onun gibi süzülerek gitti peşinden. Beş dakika sonra doktor gelip hastayı kaybettik, başınız sağ olsun dedi.
İşte hayatımda yaşadığım en garip gündü o. Teyzemi de başka günlerde görebildim. Elbette yağmur yağdığında. Ona da niye sadece bana geldiğini sordum. Sadece sana gelmiyorum. Aslında ben hep oğlumun ve eşimin yanındayım. Ama onlar görmüyor dedi. Yusuf'la mezara gelin diye çağırdı bizi. Yusuf teyzemin oğlu, kuzenim. O hafta mezara gittik. Hem anneannem hem teyzem için. Şimdi de yağmur yağdığında görmeye devam ediyorum. Ne zamana kadar sürecek hiç bilmiyorum. Aklımda çok soru var ama hiçbirinin cevabı yok. Ha bu arada hocaya da gittim. Bakım yapmasını istedim ama hiçbir şey demedi. Her şeyin normal olduğunu söyledi. Eğer o görseydi bu yaşadığım olayı destek alırdım belki ama göremedi. Ben de güvenip anlatamadım. Sadece bir gün eğlencesine fal baktırdığım zaman bakan kişi şunları söyledi. Sende garip bir şeyler var. Seni koruyanlar, ruhani gibi bir şeyler var yanında dedi. Belki bir gün bunu tamamen çözecek biri çıkar karşıma. Ama şimdilik böyle devam edecek gibi gözüküyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hikayemizin sonuna geldik. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Olay hakkında neler düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.